Merhaba sevgili izleyiciler, bu muazzam güneş manzarasına tanık olduk çünkü bugün güneşimizin en sıra dışı ve aynı zamanda en güçlü anlarından biri olan güneş patlamalarını konuşacağız. Güneş, yaşamımızı destekleyen ışık ve sıcaklık kaynağımız olmanın yanı sıra zaman zaman da muazzam enerji patlamalarına sahne olur. Güneş patlaması nedir? Güneş patlamaları, güneşin yüzeyinde meydana gelen ani ve büyük enerji patlamalarıdır. Bu patlamaların temelinde, güneşin manyetik alanındaki yoğun etkileşimler ve çatışmalar bulunur. Bu etkileşimler, güneşin atmosferini şiddetle karıştırır ve muazzam bir enerji açığa çıkar. Patlamaların türleri, flareler, parlamalar, yüzeydeki manyetik alanın hızla serbest bırakılmasıyla ortaya çıkan yüksek enerjili patlamalardır. Koronal kütle atılımları CME, güneşin dış atmosferinden fırlayan milyonlarca ton ağırlığındaki gaz ve parçacıkların uzaya salınmasıdır. Etkileri. Bu patlamalar, güneş sistemi içinde ve dünya üzerinde çeşitli etkilere neden olabilir. Elektrik sistemlerinde arızalara, radyo frekanslarında kesilmelere ve güzel ışık hüzmesi gösterilerine yol açabilirler. Ve diğer uzay ajansları, güneş patlamalarını anlamak ve tahmin etmek için çeşitli gözlemevleri kullanmaktadır. Bu gözlemler, gelecekteki patlamaların etkilerini daha iyi anlamamıza yardımcı olur. Güneş patlamaları, tarihsel kayıtlarda genellikle aktiviteleri veya güneş aktivitesinin artışı şeklinde görülür. İnsanlık, özellikle büyük güneş patlamalarının neden olduğu auroraları gözlemleyerek bu tür olaylara tanık olmuştur. Ancak, modern güneş gözlemevi teknolojileri olmadan, tarihsel kayıtlar bazen belirli güneş patlamalarını doğrudan belirtmeyebilir. İşte bazı tarihsel olayları. Olayı 1859, güneş patlamalarının tarihsel kayıtlarında en ünlü olanı, tarafından 1859'da keşfedildi. Bu olay, şiddetli bir güneş patlamasının ardından, dünya üzerindeki manyetik fırtınalara neden oldu ve dünyanın hemen hemen her yerinin 1989, 13 Mart 1989'da Kanada'daki bir elektrik santralinin sistemleri, güçlü bir güneş patlamasının neden olduğu manyetik fırtına nedeniyle çöktü. Bu olay, güneş patlamalarının modern teknolojilere olan potansiyel etkilerini gösteren önemli bir tarihsel olaydır. Benzeri olaylar 2012 yılında olayına benzer bir güneş patlaması yaşandı. Ancak bu patlama, Dünya ile Güneş arasındaki mesafe nedeniyle doğrudan etkileşime geçmedi. Eğer bu tür bir olay doğrudan Dünya'ya yönelik olsaydı, büyük ölçekli elektrik kesintileri ve iletişim sorunlarına yol açabilirdi. 1859 ve 1921'e ait diğer patlamalar, olayı dışında 1859 ve 1921 yıllarında da güçlü güneş patlamaları yaşandığı bilinmektedir. Ancak o dönemdeki teknolojik altyapı, etkilerini ölçme ve kaydetme konusunda sınırlıydı.
Güneş patlamalarının tarih boyunca neden olduğu gözlemleri, tarihsel kayıtların bu tür olayları belgeleme konusunda sınırlı olması nedeniyle bazen kısıtlıdır. Ancak modern bilimsel araştırmalar, bu tür olayların tarih boyunca düzenli aralıklarla meydana geldiğini ve potansiyel olarak büyük etkilere neden olabileceğini göstermektedir. Güneş patlamaları, evrende yaşanan en büyük enerji patlamalarından biridir. Bilim insanları için bir öğrenme kaynağı olmasının yanı sıra, gökyüzündeki bu muazzam olaylar bizlere evrenin güzelliklerini ve karmaşıklıklarını hatırlatıyor. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Eğer bu tür bilimsel içerikleri seviyorsanız, beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka konularda da içerik görmek istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.